Ya nereye gidiyorsun? Hakini makini yok, geri dönecek. Öyle yapma.
Sadece bize bırak. Değil. Biz değiliz. Biz emir koluyuz. Ne emrederse onu yaparız. Bak siz de biliyorsunuz. Emir.
İradesi var.
Bakın. Bakın. Var. Bizim iradeyle ilgili bir durumumuz yok. Belki de bizi şeye gönder. Biz şu andaki buradaki durumu kontrol altına gitmeye gidiyoruz. Ortalık karışık. Ortalık karışık. Galeyana gelmeyin. Galeyana gelmeyin. Siz ayrılın. Ayrılın. Polis sen de siz, siz Polis mi?
Polis. Polis mi? Evet.
Biz göreve çağırdılar, göreve gidiyoruz. Oradaki huzuru sağlamaya gidiyoruz. Hiç kimsenin burnu kanamadan gideceğiz. Yoksa biz şu anda herhangi bir tarafı değil. Ordu, ordu ne? Bir dakika. Ordu ne emir verirse biz onun da onun da arkasında. Genel kurmay. Yok, onlar, onlar bize.
Hulusi Akar'ın talimatı var. Herkes kışlalarında bekleyecek.
Tamam, şöyle açalım, şöyle bir açalım. Şöyle bir açalım, yaklaştırmayalım. Ateş ederle uygunsuz bir davranış olur. Şöyle açabilir miyiz? Şöyle uzaklaşalım. Tamam, uzaklaşalım. Ateş ederle bak. Eder bir tanesi sakıncalı bir durum. Etmez, etmez. Biz yapmayız, asker var burada. Şöyle çekelim. Girmeyelim. Asker Asker Siz de işinizi orada yapın.
Evet, dışarıya çekelim. Arkadaşlar. Oraya kadar Oraya kadar çekin.
İçeri almayın bak.
Provoke etmeyin. Provoke etmeyin. Herkes görevini yapıyor. Provoke etmeyin. Arkadaşlar herkes görevini yapıyor. Kimsenin burnu kanamasın. Provoke etmeyin. Provoke etmeyin. Askeri indirmeyin. Provoke etmeyin.
Askere gidelim arkadaşlar.
Şöyle abi. Bizim polis muhatabımız polis.
Evet.
Evet. Bizim muhatabımız polis. Şey yapmayın.
Katil miyiz Sayın Savcım? Öyle bir şey var mı?
Nereye gidiyorsun o zaman ya?
Biz bir yere gitmiyoruz.
E nereye emir geldi, sen nereye gidiyorsun abi?
Kameraları da kapatın. Böyle şeyler yapmanıza gerek yok.
Sizin böyle,
böyle şeyler yapmanıza gerek yok. Biz şu anda medyayı medyaya oynamaya gerek yok. Biz Polis.
Ben medya değilim.
Polis, polis.
Bunun hesabını vereceksin.
Bak biz kamera açıyoruz.
Güzel kardeşim, bunun hesabını vereceksin. Beni vur, beni vur geç.
Sayın Savcım.
Beni vur geç, bunun hesabını vereceksiniz. İki cihanda da vereceksiniz.
Öyle bir şey yok.
İki cihanda vereceksiniz bunun hesabını.
Arkadaşlar kışlarınıza Kışlarınıza dönün arkadaşlar.
Buradan geçemez.
Siz bu vatanın
Bunun hesabını soracağız, göreceksiniz.
Evet. Lütfen. Sivil arkadaşlar. Sivilleri çekelim. Bak biz polisle muhatap.
Ali. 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 Al. Savcımı yalnız bırakmayın abi. Geçin.
Yapmayın. Kenara çek.
Sivil, sivil arkadaşlar.
Ya biz
Haydi. Haydi. Mevlam razı değil.
biz emir kuluyuz.
Mevlam razı değil yaptığınızdan.
Emir kuluyuz. Emir verdi, emir verdi. Çıktık, çıktık.
Böyle bir emir yok. Genelkurmay Başkanı şu anda görevinin başında böyle bir emir yok güzel kardeşim, tamam mı?
Senin en büyük komutanın yok öyle bir emir.
Böyle bir emir yok.
Bizim yapacağımız bir şey yok. Emir verdi. Git, git, gel, gel.
Ama böyle bir emir yok. Bak, bak Genelkurmay Başkanı görevin başında.
Eğer ya emir komutu şu anda sıralı, sıralı şekilde emir geliyor.
Sıralı Genelkurmay Başkanı'nın böyle bir emri yok.
Genelkurmay, kuvvet, ordu <coughs> şu anda görev verdi. Bir tek tüm
Allah razı değil yaptığınızdan. Ben size onu söyleyeyim. Mevlam şahit, iki cihanda bunun hesabını vereceksiniz. İki cihanda hesabını vereceksiniz.
bak sen bak asla asla sen devlet memurusun.
Benim canımı alın burada. Hesabını iki elin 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 iki yakanızda
Devlet
Biz de devlet memuruyuz Sayın
olacak.
memurusun, ben de aynıyım.
Savcım, biz de memuruz.
Ben de aynıyım. Ben de aynıyım.
Emre o zaman emre uyma.
Emir kuluyum. Emir kuluyum.
Kanunsuz emre uyma.
İlk öğrettikleri verilen emir yerine getirir.
Kanunsuz emre uyma.
İlk verilen emir yerine getirir.
Suç teşkil ediyorsa emir yerine getirilmez. Ama şu an başsavcımız demiyor ki
Bak diyor, diyor ama ben emri, emri nereden alıyorum?
Suç işliyorsunuz. Allah rızası için yapmayın bak.
Emir Genelkurmay'dan gelmedi.
Yapmayın. Ya ben Genelkurmay'dan
Gene bize,
Gelmedi.
geldi.
size gelmedi.
Genelkurmay'dan emir yok.
Ordudan geldi. Şimdi
Gelmedi abi, gel.
Yok.
Tugay'a geldi. Tüm Tugay'ın araçları gitti.
Yok. Bakın.
Bakın biz irtibat halindeyiz.
Bütün kuvvet komutanları ve Genelkurmay çıksın.
Başkomutan var ya senin.
Toplumun karşısına tamam yok
Hepsinin açıklaması var.
Lütfen, lütfen.
şey diyemem.
Bak güzel kardeşim, hepsinin, hepsinin açıklaması var.
Var, var, var.
Biz irtibat halindeyiz.
Biz yapmak istemiyoruz.
Yapma. Yapma.
Kimseyle karşı karşıya gelmek istemiyoruz. Bu bizim vatandaşımız. Bu bizim askerlerin hepsi bunlardan.
Yapma. O zaman yapma. Dön kışlana yapma. Yapma. Allah rızası için, Allah şahit. Bak bunun hesabını çok fena vereceksiniz.
Biz, biz hepimiz burada bekliyoruz. Yazık olur. Herkese yazık olur.
Emir, emir yok. Emir yok. Resmi bir emir yok.
Var. Bize şu anda
Bakın size söylüyorum.
Göster abi, göster.
Yok.
Göster.
Bütün, bütün, bütün basın bültenleri aynı
Bak ne diyorum ben?
Tugay'a basın bültenleri beni, bana haklısın.
şeyi söylüyor. Resmi emir yok.
Tabii, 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 kesinlikle.
Canım kardeşim.
Bütün kuvvet komutanları ve Genelkurmay Başkanı çıksın basın
Allah rızası için yapma. Allah bak.
Gelen emirler var.
karşısına çıksın ya.
Ya emir, emir, emir bak.
Gelen emirler var.
Biz niye çatışalım ya?
Allah rızası için yapma.
Biz Komutanım sana bir emir verseler şu adamı öldür deseler öldüreceğim mi?
Allah rızası için yapma. Ya bırak emri konuşma.
O ayrı, o ayrı.
Ee,
Bana şu anda İstanbul'un İstanbul bak anlıyorum, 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 anlıyorum.
bak ben sana ne diyorum. Allah rızası için yapma. Allah rızası için yapma.
Anlıyorum.
Emir. Nereden emir var? Allah rızası için yapma diyorum ya. Bırak komutanını komutanını ya. Allah rızası için yapma.
Ya mesleğe girerken
Hakkımı helal etmem sana. Hakkımı helal etmem sana. Beni vurursun burada.
Biz de aynı yemin ettik.
asla, asla ben ben beraber
Bu vatanı bölünmez bütünlüğüne biz de o yemin ettik. Biz de ettik.
Beni vur öyle geçersin buradan ancak.
ben bak bunların hepsi benim beraber Güneydoğu'da çarpıştığım arkadaşlar.
Evet, bunlar da benim
Hiçbirine ben silah çekmem.
Ben daha yeni geldim.
çarpıştığım
Lan ben daha yeni
Ben
arkadaşlarım ya.
geldim.
hiçbirine silah çekmem.
Ben daha yeni geldim oradan.
Ben üç defa gittim Güneydoğu'ya. Ben üç defa gittim Güneydoğu'ya.
Ben daha yeni geldim oradan.
Ben de geldim. Hakkari'den
Benim
Ya tamam
geldim.
benim
Ben
kardeşim, sorumluluk bize
on
daha yeni
ait ya.
dört tane arkadaşım
geldim.
Tamam.
şehit
Sorumluluk bize ait yani.
Bak
oldu orada.
Sen
yer
Tamam şöyle
takviye gidiyorsan gel.
çekelim. Yer çekelim.
Ben daha yeni geldim.
Yani sorumlu bize ait ya.
Allah rızası için diyorum, başka bir şey demiyorum.
Tamam, siz şöyle açılın. Şöyle açılın. Haklısın. Al, Haklısın.
Ölürüm gitmem. Ama hesabını Allah sana sorar.
Bu da sizin. Ama sizin beni yapamazsınız.
Ankara'yı bombalıyorlar kardeşim. Ankara'yı
Bana dokunduğunuz zaman hep uygun değil. Biz şöyle bir gidelim. Tamam, biz şöyle bir gidelim. Yok, biz şöyle bir gidelim. Siz de açılalım.
Arkadaşlar, gelin arkadaşlar, geride kalın. Gel, gel, gel.
Gelin arkadaşlar. Çekil. Çekil. Hadi.
Geriye.
Az çekilin. Geri, geri. Bekleyin, bekleyin orada. Az çekilin bekleyin.
Açılalım. Askerde silah var.
Geriye.
Uygunsuz bir hareket tarzı olmasın. Kimsenin burnu kanamasın. Açılalım. Lütfen açılalım. Bak biz de vatan görevi yapıyoruz, siz de. Bize verilen emir var, size verilen var. Şöyle açılın, biz de açılalım.
Gelmesin kimse İsa.
Vatandaş, vatandaşlar karışmasın. Karışmasın vatandaşlar. Vatandaşlar karışmasın. Karışmasın vatandaşlar. Vatandaş! Vatandaşlar çıksın.
Girmeyin.
Sakin. Sakin.